Merhabalar, ben fizik öğretmeni Büşra Kanatlı. Simurg Online eğitimde bugün akımın manyetik etkileri konusunu işleyeceğiz. Evet arkadaşlar, bugün akımın manyetik etkilerini inceleyeceğiz. Manyetik etki deyince aklımıza manyetizma gelir hemen. Manyetizma deyince de ilk aklımıza mıknatıslar gelir. Şimdi bilim insanları mıknatısların yanına pusulayı yaklaştırdıkları zaman pusulanın manyetik alanın etkisiyle saptığını gözlemlemişler. Aynı etkiyi mıknatısın yanına akım taşıyan bir tel yaklaştırdıklarında da gözlemlemişler ve şu sonuca varmışlar. Eğer pusula manyetik alandan dolayı sapıyorsa akım taşıyan telin de manyetik alanı vardır. Biz burada bir elektrik devresinde şu K anahtarını kapattığımız zaman telin içerisinden akım geçirdiğimizde şuradaki pusulanın saptığını gözlemliyoruz manyetik alanın etkisiyle. Şimdi biz bu manyetik alanı inceleyeceğiz. Düzgün bir telden akım geçirildiği zaman etrafında manyetik alanı gözlemlemek için demir tozları serpiştirildiğinde manyetik alan çizgileri görülüyor. Bunun etrafında, telin etrafını saracak şekilde şu mavide olan çizgiler manyetik alan çizgileri diye kabul edilmiştir. Bu manyetik alan şiddeti telden geçen akımın şiddetine bağlıdır. Hatta doğru orantılı olarak değişir. Akımı arttırdıkça manyetik alan şiddeti de artar. İletken tele dik olan uzaklığına bağlıdır. Uzaklık arttıkça, uzaklaştırdıkça manyetik alan azalır. Yaklaştırdıkça manyetik alan etkisi artar. Ters orantılı olarak bağlıdır İletken tele dik uzaklığına ve ortama bağlıdır. Ortamı da manyetik alan sabitiyle inceleyeceğiz. Doğru orantılı olarak değişecek. Manyetik alanımızı B harfiyle gösteriyoruz. B manyetik alanımız, K dediğimiz manyetik alan sabitimiz, kullanmak gerekirse sorunun altında parantez içinde verir. 10 üzeri eksi 7'dir değeri. 2 çarpı I bölü D bağıntısıyla hesaplanır. I dediğimiz akımımız, akımın birimi amper, D dediğimiz uzaklığımız metre olarak alırız. Dolayısıyla manyetik alan birimimiz Newton bölü amper çarpı metre olur. Bu kullanılır ya da bu manyetik alanla Nikola Tesla ilgilendiği için onun adına ithafen Tesla birimi de kullanılır. Manyetik alan vektörünü vektörel bir büyüklük olduğu için yönü önemli. Yönünü de sağ el kuralıyla buluyoruz. Sağ el kuralımızda akım taşıyan tele elimizi yerleştireceğiz. Elimizi yerleştirirken baş parmağımız akımın yönünü gösterecek.
Baş parmak akımın yönünü gösterirken kalan 4 parmağımız da manyetik alan yönünü gösterecek şekilde olacak. Şu telimizde yukarıya doğru akım geçerken baş parmağımızı yerleştirdik. 4 parmağımızda o teli etrafında saran manyetik alan. Burada içeriye doğru dolaştığımda dışarıya doğru yönü de önemli. Aynı şekilde şuradaki telimizde sağ tarafa doğru akımımız var. Baş parmağımızı yerleştirdik. Kalan 4 parmağımız burada içeriye doğru manyetik alan. Çevirdiğimizde telin etrafını sardığında K noktasında da dışarıya doğru manyetik alanımız oluşur. Dışarıya doğru olduğunda, sayfa düzleminden bize doğru olduğunda noktayla gösteririz. İçeriye doğru olduğunda da şöyle çarpı işaretiyle gösteririz. Mutlaka sağ elimizi kullanmamız lazım. Sol elimizi kullanmayalım, yanlış olur. Bir şekilde elimizi sağ elimizi kullanacak şekilde bulacağız. Şimdi bir örnek üzerinden bakalım. X ve Y eksenleri boyunca yerleştirilen sonsuz uzunluktaki iletken tellerden şekilde verilen yönlerde 2A ve 4A, 2A şöyle 4A da bu şekilde geçmekteymiş. Buna göre X, Y düzleminde koordinatları 2'ye 1 olan P noktasındaki manyetik alan şiddeti kaç Tesla'dır? Şimdi I1 akımı için önce yazalım. Buradaki manyetik alan B1 olsun. B1 eşittir. B manyetik alanımız neydi? K çarpı 2I bölü D'ydi. Burada 2I dediğimiz akımımız da 2'ye bölü D mesafemiz, bunun P noktasına olan uzaklığı 1 santim ama metre cinsinden yazmamız lazım. O zaman 1 çarpı 10 üzeri eksi 2 dersek metreye çevirmiş oluruz. Aynı şekilde B2'yi hesaplarsak B2 eşittir. K'nın değerini de yerine yazdığımızda 10 üzeri eksi 7, buradan 4 çarpı 10 üzeri eksi 7 çarpı, bunu yukarıya çıkartırsak artı 2 olur. B1 dediğimiz 4 çarpı 10 üzeri eksi 5 Tesla'dır. B2'yi hesapladığımızda K'yı yerine yazalım. 10 üzeri eksi 7. K çarpı 2 çarpı I akımım bu sefer 4 amper. 2 çarpı 4 bölü D mesafesi, I2 akımının mesafesi 2 santim kadar. O zaman 2 çarpı 10 üzeri eksi 2 diyeceğiz. Eşittir. Şu ikileri sadeleştirirsek yine 4 çarpı 10 üzeri eksi 5 Tesla olacak. O zaman P noktasındaki toplam manyetik alan şiddeti. Şimdi I1 akımımız baş parmağımızı yerleştirdiğimizde burada içeriye doğru, P noktasına dışarıya doğru. I1 dışarıya doğru, B1 dediğimiz manyetik alan, onu noktayla gösteriyorduk dışarıya doğru olduğunu. I2 dediğimizde de içeriye doğru, I2 de B2 manyetik alan içeriye doğru, yani zıt yönlü olduğu için bunları çıkartırız birbirinden. 4 çarpı 10 üzeri eksi 5'ti. Bu da 4 çarpı 10 üzeri eksi 5. O zaman toplam P noktasındaki manyetik alan şiddetimiz BP eşittir. Birbirine eşit ve zıt yönde olduğu için 0 olur. Bir diğer soruya bakalım. Sayfa düzleminde birbirine paralel ve sonsuz uzunlukta iletken X, Y tellerinden aynı yönde 2 ve I büyüklüklerinde elektrik akımları geçerken şekildeki K, M, P noktalarında sırasıyla BK, BM, BP manyetik alanları oluşmuş. K, L, L, M, M, N, N, P aralıkları eşit olduğuna göre bu K, M, P noktalarındaki manyetik alan hangilerinde sayfa düzleminden dışarıya doğru, bize doğrudur diye bakacağız. K noktası için baktığımda I2 akımına sağ elimi yerleştirdim. Baş parmağım yukarıya doğru. Sağ elimde dört parmağım burada içeriye doğru, burada dışarıya doğru. Şurada dışa, burada içe doğru olacak. Şöyle nokta burada dışa doğru. I akımı için de aynı şekilde baş parmağımı yerleştirdim. Burada içeriye, burada dışarıya doğru. K noktasında o zaman bir kere dışarıya doğru. Sayfa düzleminden okuyucuya doğru K noktasında. M noktasına baktığımda M noktasında 2 için 2 I akımı için manyetik alan içeri doğru. Burada içe doğru. I akımı için de burası içe, döndürdüğümde bu taraf dışa doğru. Ama 2I ve I akımları var. Eşit uzaklıkta ve akımı daha fazla olduğu için bunun manyetik alanı daha fazladır. O yüzden M noktasında toplam bileşke manyetik alana baktığımızda içe doğru olur. K dışarıda, M içe oldu. P noktasına baktığımızda I akımı zaten içe doğru, 2I akımı da yine içe doğru. O yüzden P noktasında da içe ama K noktasında dışarıya doğru, sayfa düzleminden dışarıya doğrudur. O yüzden yalnız K diyeceğiz. Yalnız BK. Diğer sorumuzda sonsuz uzunluktaki XY iletken tellerinden X sayfa düzlemine dik, XY sayfa düzlemine paralel. X sayfa düzlemine dik, Y de sayfa düzlemine paralel. X'ten 3i, Y'den 2i büyüklüğünde elektrik akımı geçiyor. X'ten geçen akımın şekildeki P noktasında oluşturduğu manyetik alan büyüklüğü B olduğuna göre. Yazalım. B, X telindeki K çarpı 2 çarpı 3i bölü D uzaklığı. D uzaklığı kaç? 2D uzaklığı var. Bu B'ye eşitmiş. Şu sadeleştirmeleri de yaparsam 3KI bölü D dediğim B'ye eşitmiş. Şimdi Y için yazalım. BY eşittir K çarpı 2 çarpı akımı 2i kadar. 2i bölü uzaklığı da P noktasına uzaklık D kadar. O zaman burada da 4KI bölü D olacak. Bileşke manyetik alan kaç B'dir diyor. O yüzden B cinsinden şunu yazarsak KI bölü D'yi yalnız bıraktığımızda B bölü 3 olacak. Yani bunun yerine B bölü 3 yazarsak bu da 4 bölü 3 B olacak. Bunlar birbirlerine dik. B ve 4 bölü 3 B var. Bileşke manyetik alanım B P noktasındaki bileşke manyetik alan, bunlar birbirine dik olduğu için B'nin karesi artı 4 bölü 3 B'nin karesi bunun karesine eşit olacak. Gerekli işlemleri yaparsak 4 kere 4 16 bölü 9 artı 1 matematiksel işlemi yaptığımızda 25 bölü 9 B kare olacak. B P noktasındaki manyetik alanın karesi. Bunun da karelerini götürürsek B P noktasındaki manyetik alan 5 bölü 3 B olur. 5 bölü 3 olacak cevabımız. Bu şekilde. Bir diğer sorumuzda birimlerden hangileri manyetik alanın birimi yerine kullanılabilir? Şimdi Tesla'yı söylemiştik. Newton bölü amper çarpı metre demiştik ilk konuyu anlatırken. Burada amperin karesi demiş, o yüzden bu değil. Weber bölü metre kare de kullanılır manyetik alan birimi olarak. O yüzden 1 ve 2 deriz. Şimdi düz bir tel değil de halka tel ise akım taşıyan halka telin merkezindeki manyetik alanı bulurken yine aslında düzgün teldeki yaptığımız gibi hesaplamalarımızı yapacağız ve yönlerimizi bulacağız. Sadece burada çemberin merkezinde dediği için formülümüz K çarpı 2pi çarpı I bölü uzaklığında yarıçapı kadar R bağıntısıyla hesaplayacağız. Eğer tam bir çemberse bu. Tam çember değil de işte onun dörtte biri kadarsa ya da yarısı kadarsa vesaire onu belirtmemiz lazım. Ya da herhangi bir açı varsa tamamına oranına bakacağız. O açı bölü 360 derece çarpı yine K çarpı 2pi I bölü R bağıntısıyla bulunacak. Eğer halka telimiz çok fazla sarımdan oluşuyorsa telde n tane sarım varsa o zaman çarpı n diyeceğiz. Bu formülümüze ek olarak çarpı n Kaç tane sarım varsa onu da hesaplayarak bağıntımızı bulacağız. Peki halka teldeki manyetik alan yönünü nasıl bulacağız? Bu sefer yine sağ el kuralımızla bulacağız ama dört parmağımız akım yönünde olacak. Şöyle bir telim olduğu zaman telde geçen akım yönünde dört parmağım, baş parmağım da manyetik alan yönünü gösterecek. Şurada akımım böyle dolanıyorsa dört parmağımı böyle yerleştireceğim. Baş parmak sayfa düzleminden dışarıya doğru manyetik alan olacak. Eğer bu tarafa doğru olsaydı akımım, sağ elimiz bu sefer böyle yerleştirecektim. Dört parmak yine akım, bu sefer manyetik alan yönüm baş parmağım içeriye doğru olacaktı. Bakalım soru üzerinde. Aynı düzlemdeki O eş merkezli 3 iletkenden şekildeki yönlerde sırasıyla I, 2I, 3I şiddetinde akımlar geçmekteymiş. En küçük çemberdeki I akımının O noktasında tek başına oluşturduğu manyetik alan B ise, şuradaki manyetik alan B, I akımının oluşturduğu manyetik alan diyelim. Çemberdeki manyetik alanımız neydi? K çarpı 2pi I bölü R'den yapacağız bu sefer. K çarpı 2pi, zaten bunun akımı I bölü uzaklığı da R kadar. Bu B'ye eşitmiş. B ise diyor. Bu üç akımın aynı noktada oluşturdukları toplam manyetik alan nedir? 2i için bakalım. Şurada B 2i akımı için oluşan manyetik alan. K çarpı 2pi çarpı 2i akımım bölü uzaklığım 2R kadar. O zaman buradan da şu ikileri sadeleştirirsek yine K 2pi I bölü R kalıyor. Ama burada akımım bu tarafa doğruydu. Sağ elimi hemen yerleştiriyorum. Akım bu tarafa doğru. Manyetik alanım burada içe doğru. İçe doğru olduğunda çarpıyla gösteriyorduk. İçe. Burada ise 2 akımına göre sağ elimizi yerleştirdiğimizde 4 parmağımız akım, baş parmak manyetik alandı. O zaman burada dışa doğru manyetik alanım oluşacak. Dışa olduğunda şöyle nokta içine yaparak belirtiyorduk. Şimdi zıt yönde olduğunu belirtmek için de başına eksi yazıyoruz. Diğer 3i olana da bakalım. B3i olan akımın manyetik alanı yine akımın bu tarafa doğru, baş parmağım dışarı doğru. O zaman bunun da dışarı doğru olacak manyetik alanı. K çarpı 2pi çarpı 3i bölü onun uzaklığı ne kadar? 3R kadar. Yine 3'ler sadeleştiğinde K 2pi i bölü R kalıyor. Bu da B'ye eşitti ama yönü dışarıya doğru olduğu için eksi B dedik. O zaman toplam manyetik alan ne olacak? B eksi B eksi B. Bunun toplamı şunlar gittiğinde toplam eksi B manyetik alanımız olacak.
Yani dışarıya doğru manyetik alanımız var. Diğer bir soruda aynı düzlemdeki OH merkezli iki iletkenden şekildeki yönlerde sırasıyla 4i ve 2i şiddetinde akımlar geçmekteymiş. R yarıçaplı çemberdeki akımın O noktasında oluşturduğu manyetik alan vektörü B. Şimdi bunu yazalım bir. B eşittir R yarıçaplı çemberdeki akım, 2i akımı K çarpı 2pi çarpı 2i bölü R. Bu B'ye eşitmiş. Diğerine baktığımızda şu 4i akım geçen manyetik alan B 4i diyeyim. I eşittir ne olacak? K çarpı 2pi çarpı bunun akımı 4i bölü uzaklığı 3R. Ama bunun nesi var? Bu tam çember değil. 90 derecelik. O zaman çarpı 90 bölü 360 demem lazım. Bunu da sadeleştirirsek 1 bölü 4 olur. Şuradaki 4 ile şunu da sadeleştirirsem burada ne kalıyor? 2 K pi i bölü 3 oluyor. Bu B kadarsa burası kaçtı? 4K pi i bölü R B kadarsa o zaman K pi i bölü R kısmına yalnız bıraktığımda B bölü 4. Şuraya B bölü 4 dersem ne olacak? 2 bölü 3 çarpı B bölü 4. Buradan da şu 2 ile şunu sadeleştirirsem 1 bölü 6, 1 bölü 6B olacak. B4i'den 4i akımı geçen telin manyetik alanı. Aynı noktada oluşan bileşke manyetik alan diyor. Diğeri zaten B kadardı. Diğer bulduğumuzda B bölü 1 bölü 6 B kadar. Ama yönlerine baktığımızda sağ elimizi yerleştiriyoruz. Burada akımın bu tarafa doğru, manyetik alan dışa doğru. Şunun için baktığımda ise 4 parmağımı yerleştirdim, manyetik alan içe doğru. Burada içe, burada dışa doğru. Yani yönleri birbirinden farklı olduğu için birbirinden çıkartmamız lazım. B eksi 1 bölü 6B dediğim zaman 5 bölü 6B olarak bulmuş olurum manyetik alan vektörümü. Bir soruya daha bakalım. XY düzlemine paralel yarım halka ve YZ düzlemine paralel çeyrek halka biçimindeki iletken tellerden şekildeki yönlerde I ve 2I akımları geçmekteymiş. I akımının halkalarının merkezi olan O noktasına oluşturduğu manyetik alan şiddeti B. I akımı bu. I1 dediğim. Onu yazalım. B1 eşittir Bu yarım halka dediğimiz için 1 bölü 2 K 2pi çarpı akımım I kadar bölü R yarıçapı. Bu B'ye eşitmiş. Şu ikileri sadeleştirirsek zaten K pi I bölü R kalacak. Diğerine baktığımızda 2i olan B2i akımı geçen manyetik alanımızı yazalım. Bu da çeyrek halka biçiminde olduğu için 1 bölü 4, 4'te 1'i kadar. K çarpı 2pi çarpı bunun akımı 2i kadar bölü yine R yarıçapım var. 2 kere 2 4, şunları sadeleştirdiğimizde burada da K pi I bölü R kalıyor. Yani bu da B kadar manyetik alana sahip. Peki yine bunlar birbirine dik, Y, X, Y ve Y, Z düzleminde birbirlerine dik manyetik alanlar birbirine eşitse o zaman bileşke manyetik alan şiddeti kaç P'dir? B bileşke diyelim ona. Bunun karesi eşittir. B'nin karesi artı B'nin karesi dediğimizde 2B kare, karelerini götürdüğümüzde B bileşke ne olacak? Kök 2B kadar olur. Bu şekilde işlemlerimizi yaparız. Bunun dışında selenoid varsa, selenoid dediğimiz yalıtkan bir borunun etrafına iletken tel sarılırsa iletken hale gelmiş oluyor o bobin. Şurada kullandığımız boruya iletken tel sardığımızda bu bobin ne? Selenoid deniyor. Bu selenoidde de eğer akım geçen tel bağladıysak burada da bir manyetik alan oluşacak. Bu oluşan manyetik alan ne kadardır? 4pi çarpı K çarpı Ni bölü L. N dediğimiz sarım sayısı. Ne kadar fazla sarılırsa manyetik alan o kadar fazla olur. Ama seyrek bir telle sarıldıysa manyetik alan o zaman daha az olur deriz. I dediğimiz yine akımımız, L dediğimizde borunun uzunluğu. Bununla ters orantılı değişiyor. Sarım sayısıyla doğru orantılı olarak değişiyor. 4pi çarpı K N I bölü L ile hesaplayacağız selenoiddeki manyetik alanı. Ve manyetik alan yönünü bulurken de yine 4 parmağımız manyetik alan yönünde, baş parmağımızda 4 parmağımız akım yönünde, baş parmağımız manyetik alanı gösterecek şekilde. Şimdi buradaki ip şöyle arkadan doğru sarılmış, şöyle şöyle sarılmış. 4 parmağım akımı gösterecek. O zaman şöyle arkadan doğru dolaşacağı için elimi böyle yerleştiririm. Baş parmağım manyetik alanı gösterir sağ tarafa doğru. Ya da şuradaki ip için baktığımızda elimizi istediğimiz şekilde evirip çevirip yerleştirebiliriz. Şöyle de yerleştirebiliriz. 4 parmağım yine akım yönünde, baş parmağım sağ tarafa doğru olur. Manyetik alanım sağ tarafa doğru bu ip dizilimi için. Tam tersi olsaydı, dışarıdan içeriye doğru sarılsaydı ona göre yerleştirirdim parmağımı.
Bakalım şimdi. İki tane bobinlerimiz var. Sarım sayıları eşit olan aynı düzleme şekildeki gibi yerleştirilmiş. K ve L bobinlerinden sırasıyla 2I ve I şiddetindeki akımlar belirtilen yönlerde geçmektedir. Buna göre K ve L bobinlerinin içlerindeki manyetik alan şiddetleri ve yönleri için ne söylenebilir? Bakalım ilk önce yönlerine. İpimiz şöyle arkadan doğru dolaşıyor. O zaman 4 parmağımı akım yönünde yerleştireceğim. Arkadan öne doğru. Yani manyetik alan burada sağ tarafa doğru. Şunun için bakacak olursam I akımım şöyle dolaşıyor. Önden arkaya doğru. 4 parmağımı akım yönünde yerleştirdim. Manyetik alanım sol tarafa doğru. Burada bu tarafa doğru. Yani manyetik alanlar zıt yönde birbirlerine. Büyüklükleri ne kadar bakalım. B, K için bakalım. 4 pi K N çarpı N sarım sayıları zaten eşit. I akımı bunda 2i kadar. N çarpı 2i bölü uzunluğum L kadar. L bobini için baktığımda yine 4 pi K N, bu sefer I akımım var, bölü uzunluğu 2L kadar. Bunun paydası fazla. Demek ki L daha küçük. K'nın 2 kat payında var. Burada payda da 2 var. O zaman BK büyüktür BL'den. BK büyük BL ve yönleri de birbirine zıt dedik, farklı. Bu şekilde buluruz solenoiddeki manyetik alanı. Direkt sayı değerini vermiş, yerine yazacağız. Manyetik alan yönü ve şiddeti nedir? Manyetik alan yönü bir kere telim önden arkaya doğru yine sarılmış, dört parmağım akım yönünde olacak şekilde yerleştirdiğinde manyetik alanım eksi x yönünde. Büyüklüğü ne kadar? B eşittir 4, Pi'yi de hatta 3 alalım. Pi yazmayayım, onun yerine direkt 3 yazayım. 4 pi, 4 çarpı 3 çarpı 4 pi. K'mızın değeri 10 üzeri eksi 7. 4 pi K çarpı N sarım sayısıydı. 50 çarpı I akımım 2 bölü L uzunluğum 48 santimmiş ama onu metreye çevirmem lazım. 48 çarpı 10 üzeri eksi 2 metredir deriz. Buradan şu 2'yi 2'ye bölersek 24. Şurada 4 çarpı 3 12. 12'ye bölersek 2. 2'ye de bölersek 25 olacak. 25 çarpı 10 üzeri eksi 5 Tesla olur manyetik alan büyüklüğümüz eksi x yönünde. Eksi x yönünde 25 çarpı 10 üzeri eksi 5 demek 0,25 çarpı 10 üzeri eksi 3 demek. O yüzden bu şekilde manyetik alanımızı buluruz. Akımın manyetik etkileri bu şekilde arkadaşlar. Beni dinlediğiniz için teşekkür ederim. Kolay gelsin, iyi çalışmalar.